Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size arabalarımı tanıtacağım. İlk önce dur. Durun arkadaşlar. 2 dakika. İlk önce size şunu tanıtayım. Bunu daha biz geçen gün yeni aldık. Böyle bir spor araba. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle yani. Şimdi şunu yerine koyalım. Yeni bir araba seçelim mi? Arkadaşlar bunu da görmüş olduğunuz gibi bu da şey yani. Bu da bir Ferrari yani. Görmüş olduğunuz gibi. Değil mi arkadaşlar?
Hı.
Adını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar 2 dakika gidiyorum. Görüşürüz.
Murat hocam biraz iktir önüne eski gelmiyor mu?
Kapıyı kapat da rahatça video çekeyim. Evet geldim arkadaşlar. Ay, arabalarım düşüyor. Neyse. Toplarım sonra. Sonra da şunu tanıtalım. Evet arkadaşlar. Bu da bir şey yani. Optimus Prime. En orijinalinden. Bir şey diyeceğim. Bu serinin ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. İkinci serisi şuradaki motorumla olacak. Motor çekme videosu yapacağım yani. Şimdi ben size bunu tanıtmaya devam edeyim. İşte bunu görmüş olduğunuz gibi bu bir Optimus Prime. Aslında robota dönüşebiliyor ama bir elimle kamerayı tuttuğum için bir elimle model tanıttığım için dönüştüremiyorum. Şurada size de şöyle göstereyim. Şöyle robota dönüşüyor da herhalde. Arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar. Bakın. Robot oldu. Şimdi size bunu da tanıttığıma göre şunu bir şurada şöyle arabaya çevirelim mi? Koyalım şuraya. Şimdi size şu dev arabayı tanıtayım. Bu dev araba. Şimşek McQueen biliyorsunuzdur herhalde filminden de. Bu çok hızlı bir araba. Egzozları yanında. Hayır. Bakın arkadaşlar, egzozları yan kısmında. Bakın arkadaşlar, egzozları. Evet, şimdi bunu da koyalım yerine. Şimdi şu Lamborghini'yi tanıtayım size. Lamborghini biliyorsunuzdur herhalde. Bu bir çok hızlı bir Lamborghini taksisi. Aslında bu taksi değil de bu aslında bir yarış arabası ama bunun bir de polislisi vardı. Bunu bulamadım. Onu bulamadığım için onu koyamadım. Ama belki sonraki videomda olur. Şimdi hangisini tanıtayım size arkadaşlar? Şunu tanıtayım. Ay dur, onu değil. Şunu. Ha, bunu takmış. Ay arkadaşlar, bunu hepsini unuttum. Bunun böyle kapıları açılıp kapanabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer kısmını açılıyor biliyorsunuz herhalde. Şimdi arkadaşlar şu minik McQueen'e gelelim bakalım. Bakın arkadaşlar, bu da minik McQueen. Şey bu da. Bu da ben bunları baba bebek ettim. Bakın şurada aslında bir tane daha var. Şu tarafta da var, görebilirsiniz. Şunu yerine koyalım. Şimdi size mükemmel bir araba tanıtacağım. Şu arkadaşlar.
Şu. Mükemmel bir araba. Bayağı hızlı gidiyor. Bu araba daha yeni çıktı ortaya. Hani bunu ancak zenginler alabilir bu arabayı. Başka. Arkadaşlar şurada bir elmas renginde bir arabam var bakın. The Hot Wheels. Buradaki çoğu araba Hot Wheels arkadaşlar. Diğerleri de normal araba. Şu görmüş olduğunuz gibi şu turuncu arabayı yeni aldık. Bakın sizce ben şu an hangisini göstereceğim tahmin edin. Evet. Mavi jip diyenler kazandı. Ya siz de bir düşmeyin ya. Neyse arkadaşlar, onları daha sonra göstereyim. Bakın bu mavi jip de böyle. Bunu bana amcam almıştı. Bir Hot Wheels seti. Arkadaşlar. Şu anlıkla şunu da tanıtayım size. İkinci bölümde belki motorumla diğer arabaları tanıtabilirim. Bakın arkadaşlar, bu da böyle bir robot. İsterseniz şöyle kafasını göstereyim size. Dur, durun arkadaşlar. Bir dakika sonra. Evet arkadaşlar. İşte robotum. Nasıl ama? Ben bunları Optimus Prime'la ve Bumblebee ile kapıştırıyorum. Bumblebee demişken Bumblebee'yi de tanıtayım size. Sizlere. Bakın arkadaşlar, mini Bumblebee'im. Mini Bumblebee'im. Şimdi bakın arkadaşlar, bu da robota dönüşebiliyor. Bakın arkadaşlar. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer arabalarımı da sonra tanıtırım sizlere. Hoşça kalın. Bay bay.